Anne baba yok. Kardeş yok. Ben Almanya'da çok daha farklıydım. Hep kavga, hayatta kalmak için çok acayip işler yaptım. Ama Türkiye başka. Türkiye'de yeni bir insan olmaya çalışıyorum. Yeni bir hayat. Burada insanları seviyorum. Onlar beni seviyor. Burası güzel. Arkadaşım var. Kardeşlerim oluyor. Bu kafeyi seviyorum. Öyle.
Güzel. Bu arada Mahir, sana bayağı bir para kaldı. Eğer bir yatırım falan yapmak istersen bana danışabilirsin, yardımcı olurum.
Yeah. Danke Hüseyin abi ama ben de o parayı kendime harcamayacağım.
Nasıl?
Ya ben babamı çok, çok kızgındım ona. Kendim için kullanmak istemiyorum. Onu çocuklar için kullanacağım. Sokak çocuklarına. Bir ev, bir bina. O binada o çocuklar yaşayacak, yemek yiyecek, hayatta ne istiyorlar onu yapacaklar. Şey gibi, vakıf gibi bir şey yap dedi. O az önce fırça attığın adam.
Ha. Hazer'le aranızdan su sızmıyor yani. Mahir, bak.
O binayı o bağışladı bana. Ben de teşekkür ettim. Hüseyin abi, sizin onunla probleminiz başka. Ama benim bir insana sinir olmam için bir çizgi var. O çizgiyi geçerse ben ona sinirlenirim. O artık benim düşmanım. Ama bu adam da o çizgiyi geçmedi. Bu adam dürüst. Her şeyi net söylüyor. Çocuk küçük. Eski karısı hep problemli. Hasta bir kardeş. Yani bu adamın kafasında dünya dert var.
Yani biz peşin peşin mi kızıyoruz?
Ya siz hemen kavga.
Ne işte? Tedbirimizi alıyoruz. Böylelikle herkes sınırını biliyor.
Ya doğru dedin ama ben sizin adetleri biliyorum. Siz hemen önce insanlara bakıyorsunuz, sizin için önce onlar suçlu. Öyle bakıyorsunuz. Ama ben öyle büyümedim. Benim için bir insan suçlu olduğu ispat edilene kadar nein, suçlu değil. Ne ama problemi?
Peki. Hadi ben gidiyorum. Ama hayır. Dikkatli ol. Bak bu manyak yarım bıraktığı işi tamamlamak istiyor olabilir.
Ya doğru diyorsun abi. Dikkatli olayım, alacağım da. Ee, sen de ol.
Tamam.
Ee, ben seni geçireyim.
Peki dikkatli ol.
Ya sen de abi.
Hadi.
Bye bye.
Gel buraya gel. Gel buraya. Gel buraya. Bırak ulan! Lan bırak! Bırak lan! Bırak! Yürü lan! Yürü!